Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda bu elimde gördüğünüz çok tatlı ve çok kullanışlı maske çantasını yapacağız arkadaşlar. Maskelerinizi bu şekilde güzelce saklayabilirsiniz. Cebinizde ya da çantanızda okula giderken ya da başka bir yere giderken hiçbir şekilde kirlenmez arkadaşlar ve çok tatlı görünüyor arkadaşlar. Onu da söylemem gerekiyor. Yapımı çok ama çok basit. Gereken sadece bir A4 kağıdı arkadaşlar. İstediğiniz renkte ya da şekilde olabilir. Bir A4 kağıdıyla yapacağız bunu ve yapımı gerçekten de çok basit. Kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için de zil tuşuna basabilirsiniz.